Bir poğaça bu kadar kolay ve bu kadar lezzetli olamaz. Bu tarifi kaydedin, tadına bayılacaksınız. Yoğurma kabına iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı limon suyunu alıp güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra içerisine dört buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip ilk etapta hamuru kaşıkla toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğuruyorum. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Sizler önce dört su bardağını ekleyin. Diğer yarımı azar azar ekleyerek şu kıvamda bir hamur yoğurun. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur yoğurduktan sonra hiç beklemeden hamuru on altı eşit bezeye bölüyorum. Daha sonra her bezeyi çay tabağı büyüklüğünde açıp ortasına kaşar peynirini yerleştiriyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra pekmezli bir su hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı pekmezi yarım çay bardağı suyla açtıktan sonra hazırlamış olduğum poğaçaları önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama bulayıp pişirme kağıdı serili fırın tepsisine diziyorum. Tepsiye dizdiğim poğaçaların üzerine derince çizikler atıyorum. Önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayar fırında yirmi beş otuz dakika pişiriyorum. Ve kıyır kıyır mayasız kolay poğaçalarımız fırından çıktı. Lezzetini sizlere anlatamam. O kadar lezzetli ki bu tarifi bir kere yapın. Emin olun başka tarif aramayacaksınız. Yaptığınız bu poğaçalar ertesi güne kaldığı zaman fırında ısıtıp tekrar servis edin. İlk yaptığınız gibi tazecik kalıyor. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara afiyet olsun.